Çocukluğumuzdan beri günlük hayatımızda özellikle büyüklerimizden ve arkadaşlarımızdan duyduğumuz şeyler vardır. Beynimiz de öğrenmeye sürekli ihtiyacı olduğundan dolayı yararlı olduğunu düşündüğü şeyleri bilinçaltımıza kaydeder. Öyle ki bilinçaltımıza yerleşen bu bilgiler hayatımızın geri kalanında sürekli aklımıza gelmekte ve bazen davranışlarımızı etkilemektedir. Bu videomuzda sizlere hepimizin doğru sandığı ancak bilimsel olarak yanlış olduğu söylenen bazı bilgilerden bahsedeceğiz. bir. Telefonun şarjı tamamen bitmeden şarj etmek bataryaya zarar verir. Bu bilgi her ne kadar yaygın olsa da yanlış bir bilgidir. Bu durum bugün pek çok telefonda bulunan lityum iyon piller için geçerli değil. Bu piller eski tür pillerle aynı ham maddeyi içermezler. Bu nedenle tamamen bitmeden, yani içinde şarj varken yeniden doldurulabilir, bataryaya bir zararı olmaz. Çok eski telefonlar için geçerli olan bu bilgi günümüzde yaygın olarak kullanılmakta ve bazen gerekli olan zamanlarda şarj sıkıntıları yaşanmaktadır. iki. Çin Seddi uzaydan görülebilir. bin dokuz yüz otuz sekiz tarihli Second Book of Marvels isimli kitabında Richard Halliburton, Çin Seddi'nin aydan görülebilen insan yapımı olan tek şey olduğunu iddia etmiştir. Ancak ay üzerindeyseniz pek çok şey görebilirsiniz. Ama Çin Seddi bunlardan biri değildir. Çin Seddi çok büyük olabilir fakat uzaydan görülebilecek kadar geniş değildir. Bu sebeple bu bilgi de bir efsane olarak kalmıştır. üç. Balığın yanında yoğurt yenmez. Bu bilgi hemen hemen herkes tarafından bilinmekte ve uygulanmaktadır. Hatta restoranların bir kısmında bile balığın yanında ayran, yoğurt gibi besinlerin tüketilmesinin insanı zehirleyeceği yönünde uyarılar yapılmaktadır. Fakat bilinenin aksine balık taze ise yoğurtla birlikte yenilmesinde sakınca yoktur. Zehirlenmenin sebebi yoğurt değil, balığın içinde bulunan histamin proteinidir. Bu madde yoğurtta da olduğundan birlikte yenildiğinde vücuttaki histamin miktarı artabiliyor ve alerjik durumu olan kişilerde kızarıklığa ya da kaşıntıya neden olabiliyor. Sonuç olarak balığınızın tazeliğine güveniyorsanız yoğurtla birlikte tüketmenizde hiçbir sakınca yoktur. dört. Gökkuşağında yedi renk vardır. Gökkuşağındaki renkler kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor olarak bilinir. İşin aslı gökkuşağında kesintisiz bir renk spektrumu vardır. Ancak insanın renk algısı ortada bir kuşak serisi olduğu yanılgısını yaratır. Kimi gökkuşaklarında ise insanın gözünün görebileceği yediden fazla kuşak bulunur.
beş. Paslı çiviye basmak tetanoza sebep olur. Tetanoza sebep olan madde kesinlikle pas değildir. Tetanoz, toprakta, tozda ve dışkıda yaşayan Clostridium tetani adında bir bakteridir. Eğer bir çivi paslanacak kadar dışarıda kaldıysa bakterileri içeren toprakla temas etmiş olabilir. Paslanmış ortam bu bakteriler için mükemmel bir mikroskobik ev sahipliği yapar. Ayrıca paslanmış yüzey tetanozun kolayca saklanabileceği pürüzler sağlar. Sonuç olarak her paslı çivi tetanoza sebep olmaz. Tetanoz bakterileri bulaşmış herhangi bir şey de vücudunuzun herhangi bir yerine batarsa tetanoza sebep olabilir. altı. Yarasalar kördür. Yarasalar kendi çıkardıkları seslerin nesnelerden yansıması sayesinde karanlıkta yönlerini bulan ve bu sayede avlanabilen canlılardır. Fakat bu yarasaların görmediği anlamına gelmez. Ancak halk arasında bu efsane o kadar dillendirilmiştir ki bu kesin olarak böyle zannedilmektedir. Bu bilginin aksine yarasaların kör olmadığı, hatta koşullara bağlı olarak kimi zaman avlanırken görüş yeteneklerini kullanmayı tercih ettikleri araştırmacılarca ortaya konmuştur. yedi. Güneşin rengi sarıdır. Dünyada bulunduğumuz yerden güneşe bakmaya çalıştığımızda renginin sarı veya turuncu, hatta kırmızı olduğunu zannedebiliriz. Dünya ile güneş arasında bulunan uzun mesafedeki katmanlar ve atmosferimiz sebebiyle güneşin rengini farklı algılıyoruz. Ancak güneşin rengi beyazdır. Eğer atmosferden çıkıp uzayın karanlığından güneşe bakarsak renginin beyaz olduğunu görebiliriz. Son olarak güneşe çıplak gözle bakmamız göz sağlığımız açısından çok zararlı olduğundan bunu asla tavsiye etmiyoruz. sekiz. Pisa Kulesi yamuk yapılmıştır. İtalya'da bulunan Pisa Kulesi fotoğraflarına baktığımızda yamuk gözükmektedir. Ancak yamuk yapılmamıştır. Pisa Kulesi inşa edildiği tarihten itibaren güneye doğru eğilmeye başlamıştır. Bunun sebebi ise temelinde bulunan yumuşak zemindeki bir çökmedir. Günümüzde kulenin tepesinden güney yönünde aşağı sarkıtılan bir çekül dört nokta üç metre açığa inmektedir. Ancak yapının ağırlık merkezinin iz düşümü kendi temel dairesinin içinde kaldığı için kule devrilmemektedir. dokuz. Parmak çıtlatmak kireçlenmeye sebep olur. Parmak çıtlatmak hemen hemen hepimizin genelde stresli anlarımızda durduramadığımız davranışlarımızdan biridir. Bu hareketi yaptığımızda çevremizden parmaklarını çıtlatma, kireçlenir tepkisini sürekli alıyoruzdur.
Parmak çıtlatmak, eklemlerin aniden genişlemesiyle eklem sıvısı içinde bulunan gazların açığa çıkmasından ve bunlar üzerine baskı yapıldığında gazın dışarıya yansıması sonunda efekt olarak çıtlama sesi meydana gelmesinden oluşur. Parmak çıtlatıldığında ardından bir kez daha denemeniz durumunda tekrardan gerçekleşmeyecektir. Çünkü açığa çıkan gazların yeniden eklem içi sıvısına karışması en az yirmi yirmi beş dakika zaman almaktadır. Yapılan araştırmalarda parmak çıtlatmanın kireçlenmeye sebep olmadığı belirlenmiştir. on. Kelebeklerin ömrü bir gündür. Dünya üzerinde bugüne kadar normal ömrü bir gün olan tek bir kelebek türü bile tespit edilememiştir. Yetişkin kelebeklerin ömrü türüne bağlı olmak üzere bir hafta ile bir yıl arasında değişebilir. Üstelik bu süreye yaşam döngüsündeki yumurta, tırtıl ve koza dönemleri dahil değildir. Eğer bu dönemler de dahil edilirse çoğu kelebeğin ömrü bir seneyi bulabilir. on bir. Vikingler boynuzlu miğfer giyer. Vikingler denince akla gelen ilk öğelerden biri şüphesiz çift boynuzlu başlıktır. Söz konusu başlıkların çift boynuzlu ve kanatlı olanları Vikinglerle özdeş hale gelmiştir. Ancak bu iddia doğru değildir. Vikinglerin boynuzlu miğfer taktıklarına dair arkeolojik bir kanıt bulunamamıştır. Günümüzde Vikingleri temsil eden çift boynuzlu ve kanatlı miğfer tasarımı ilk kez on dokuzuncu yüzyılın sonlarında bir kostüm tasarımcısı tarafından oluşturulmuştur. on iki. Akıllı telefonları gece şarjda bırakmak bataryasına zarar verir. Akıllı telefonlar pil dolduğunda elektrik akımını keserler. Yani yüzde yüz şarj dolumu olduğunda telefonu fişten çekmeseniz bile hiçbir şey olmaz. Ne telefon patlar ne de batarya ömrü kısalır. Eğer videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.